Aga, bunun açılmasına on dokuz dakika var. Ben niye bunu video almıyorum? Ben niye on dokuz dakika bitene kadar kupa kasmıyorum? Evet. Bunun için buradayım. Şimdi aga şey gelmiş. O, he. Oo. Şimdi aga şey gelmiş. İki tane boss var şimdi. Ben zaten oynam oynamışım. Bir de maksimum seviye yapmış. Şimdi bakalım bundan maksimum kaç yazıyor? Nereden bakıyordum? Ha. yirmi mi? Normalde otuz falan yazmıyor mu? Bundan efsanevi çıkabilir. Gizemli, destansı ya da hiper, hiper kostüm. Hiper kostüm çıkarsa iyi olur. Yok oğlum, bu çıksın ya. İnşallah bu çıkar bana. Çok güzel. Tamam bakın. Ben şimdi bunu oynayacağım. Tamam mı? Colt iyi aga. Colt kalsın. Yüksek hasarsa iyi. Sen geleceksin onu yapacaksın. Bunu yapacaksın. Yok ya. Lan oğlum şimdi fark ettim. Niye herkes Colt almış? Aa, anne. Yeni uyandı. beş dakikada mı? Şimdi bir dakikada bitire, bitireceğiz. Bir de şey atacaktı. Neydi onun ismi? Ha şu. Aa bak bundan da atacak şimdi bu. Ben öldüm ama. Benden sonra ölenin kafasını yiyeyim. Oğlum oğlum niye bastın? Kalkan basacak o. Yani boşa gitti o kısım. Mal. Lan ona ölme. Geldim de. Aha hiperim var. <laughs> Hiperi ona niye basıyorsun? Sakat mısın sen? altı yüz altmış altı. Dı dı dı. Dı dı.
Burayı kes. iki dakika girdim. Belki şunu açayım da. Haram olmasın. Dedik mi? on üç dakika kalmış. Tam daha oynayacak. Daha kuravı da oynayacağız sonra. Görev yaparız belki. Enerji patlamasın şimdi açarsın yok ya. Açsam mı? Papa. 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 Pa. Papa. Bak ölenin kafasını çekeyim. Ölenin kafasını çekeyim. Görünmez niye oluyorsun? Sakat. Ne anlamı var görünmez olmanın? Aa. Di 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 di. Bu bu bu. Kesin yavrularım, kesin. Aa, kes kes. Lan bu öfkelendi mi? Ben farkında değilim vallahi aga. Ben bilmem aga. Cart yapmadım. <laughs> Reis otuz bir çekti. Ha, ölürsem bu... Sen hele böyle bak, hele böyle senin var ya. Sen ölürsen senin var ya. Var ya. Sakat mısın ya? Ya adam akıllı oynuyorsun sen, sakat mısın ya? Zaten peşindeler, ne anlamı kaldı? Ya bak deliye dönüyor şimdi ha. Al al başım al. Deliye dönüyor. Eşek ol eşek diyor. Sen ultiyi niye ona basıyorsun ya? Ya seni ben al. Al paşam al. Deliye döndü. Bu da yenilmez olacak. Yarrağıma yenilmez olsun. Yani kestik. Bu videoyu iyi izlenirse Clash Royale videosu çekeceğim. Aha. Yuppi. Gayet seviyesi beş olacağım. beş. beş olacağım. Ha, doksan, doksan şekerim var. Ben aga yok yokla enerji patlamasını şimdi basmayalım bence. Kurava geçince basalım. Basalım ama kime basacağız? Ne diyor oğlum? Ben bunu almam oğlum. Ne diyor bu? Ne diyor bu oğlum? Ben bir daha Keloğlan izlemem aga. Bunu geçer, bunu geçersem bak aga bak. Bunu geçersem yaşadım. Bunu geçer, bak, imkansız moddayız. Bunu geçersem yaşadım. Ben yaşadım. Ama bu peşimden geliyor. Ben yaşamaya da bile İçimden geçti. O E. Ya dayan, belki diğeri geldi. Dayan oğlum dayan. Diğerine niye geçiyor ekran? Ya oğlum bunun hiper şarjı yok, bir şey yok. Sen niye kolda oynuyorsun ya? Senin hiper şarjın, senin hiperin yok, bir şeyin yok. Sen nasıl koltuğu oynayacaksın? Koltuğu profesyonel oynamak için böyle hiper falan bütün eşyalar gerekir yani.
Tüm eşyalar gerekir yani. Colt'u gereğinden iyi oynamak için. Mesela bende olduğu için ben Colt'u iyi oynuyorum vallahi şu an. Eskiden bok gibi oynuyordum. Çünkü eşyalar tam değildi. Kalkan bastı. Oh no. Oh no. Emmi sen malsın. Oğlum. Bu adam var ya. Bu adamda yıldız gücü var. Ama yanlış yıldız gücünü almış. Hani şu koltuğu yüzde on üç hızlandıran var ya, onu almış bu salak. Dikkatli bakınca hissettim. Bot. Vallahi bot ya. Yani sen böyle, sen koltuğu böyle oynayacaksan vallahi botlar, botlar rekoruna girebilirsin yani. Aga yok ya. Oğlum bunu geçtik aga. Ben ta tamam aga, biz bunu geçeceğiz. Yaşadım ben. Tamam tamam ben yaşadım. Diğeri, diğer bot ne zaman gelecek? Lan hayır! Gelme! Gelme, gelme! Gelme! Canım, canım, canıma bak, canıma bak. Anam. Atma, onu atma, onu atma, onu atma. Canım yetmiş beş, canım yetmiş beş. Sakat, nasıl öldün? Aga şu yanlış, hani şu bot var ya, hani skin olmayan, oğlum o harbi bok gibi oynuyor ya. Ya ben böyle randomları yiyeyim ya. Bak benim gibi refleks oyun. Bak benim gibi refleksle oynayacağınız. O nerede? Ananı satayım. Reis yenilmez moda geçti. Aga bu öldü ama ya. Bu tamam aga bu. Tamam maç. Bu maç gitti. Çok zor. Lan dört dakika kalmış. Vallahi dört dakika kalmış. Yaşadım. Yaşadım aga.
Ben acaba Colt Mine miyim? Aga benim etraftaki duvarları kırmam lazım çünkü böyle bayağı bir kapalı olunca ultiyi tam atamıyorum yani. Aa, bu öldü ki. Ya şunun canına bak abi, bu öldü. Senin, senin ben botluğunu yiyeyim. Diğer Allah'ın botu ne ara öldü? Hepsi bot amına koyayım ya. Ben böyle randomları kim? Bunlar harbi bot ya. Ya sizin gibi salakları ben na, nasıl görmedim? Ben sizin gibi hayatları, botları hayatımda hiç görmedim. İki, de, iki dakikada bölüyor. Hem de şu Edgar var ya, iki de bölüyor. İki bölüyor. Mal. Ben randomları iki. Ne kadar kaldı? Üç dakika kaldı. Zaten maçtan bir dakika geçmiş, direkt öldü bu botlar. Bu randomlar adam gibi oynayacak diye düşünüyorum. Bunlar da adam gibi oynamazsa bunların ben anasını arvadını. Vermeyeceksin bana ya. Ay, aa. Götüme girdi. Ya bot ya. Ya ne ara öldün ya. Yani ben Jesse'ye güveniyorum. Senin ben. Ben böyle randomları da böyle işi de ben böyle hayatı da. Bir dakika kalmış. Bir dakika beklesek mi? Hı? Bekleyelim de geçsin yıllar saçımızdan o. Bir maç daha gireceğim. Bu maçı alamazsak ben ben randomdan anasını.
Tamam. Hadi. Mal! Aa, niye A F K'sın ana nokta? <laughs> Mal. <coughs> Randomlarla sonumuz geldi artık. altı, beş, dört, üç, iki, bir. Amanın. Kutumu ver. <laughs>
Yeter lan yeter! Yeter!
Ya oğlum yirmi bir ne ya? Ya tamam yirmi bir ne? Adam bir otuz falan verir ya. Bana otuz çıkmıştı bir keresinde. Bir yarrak çıkmayacak aga. Hiçbir şey çıkmayacak. Baba hala parlamıyor ya. Ya parla a. Abi ne olur adam akıllı skin var. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Allah'ım sikerim böyle işi. O kadar doksan dokuz şekeri biz boşuna vermişiz. Bu ne? Üf. Keyfimi kaçırdın oğlumun oğlu. Tüm keyfim kaçtı. Piç. E, gitti gitti şekerler. Bir yarrak da vermedi. Teşekkür ederim oyun. Lan. Lan oğlum Kenji şimdi gidiyor muydu? Ana. Neyse enerji patlamasını basar bari. Frank normal burada. Tamam. Aga normal modda olduğumuz için ben bu randomların adam akıllı olacağını sanıyorum. İnşallah yani. Hepsinin yüz bin canı var, iyi. Gel lan. Bunlar kolaydı ya. Tamam. Bunlar kesmedi mi? Ben vallahi kesiyorum burada. Diğer yarraklar ne yapıyor? Tutturamadım. Ben böyle bir eğimsizim ya. Eğimsizim yani. Bu mallar ne yapıyor? Sizin ben yapacağım işi.
Gelirim. Böyle bir bilgi de öğrendim. Randomlar her randomlar her boss savaşı modunda mal olabilir. Hatta her modda mal, mal olabilir. Aga ben enerji patlamasını haram etmem, oynarım. Ben haram ettirmem, oynatırım. Orada yiyeceğim ben. Gel sen gel gel. Gel gel sen gel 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 gel. Gel sen gel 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 gel. Abi şaka yapmıştım abi. Ben bu Grow'dan mı korkacağım lan? Yep yep. E bu bu amına kodumun randomları ne yapıyor? Gözlü. Aa, mama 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 mama. Edgar mı? Oğlum Edgar bir tane boss'u bildiğin tek başına kesmiş. Edgar da yüz on bin hasar diyor. Ve bir tane boss'un canı yüz on bin. Başka sözüm yok yani. Bir tanesini nasıl tek kesebilsin ben de bilmiyorum. Ben bile bir tanesini götümü yırtarak kesiyorum. Yani arkalarda yani anladınız. Tamam. Lan iki ve bir atıyorum. Helep mi? Ama ben diğer bossları ellemeyeceğim. Çünkü benim... Bir dakika abi, bir tanesinin canı ne kadar var? Ben az önceki Edgar gibi yapacağım.
Hmm, bir tanesinin canı yüz yirmi binmiş. Tamam. Bence bu kadar yaşıyor. Ben sizin için enerji patlaması bitene kadar oynadım. Hmm. Geriye dönmesine üç dakika var. Hiç değmedi aga. Aman emelek mi? Deliye bile dönmediler. Ustayı da yaptık. Bayağı iyi şeker kasıyorum ha. Üçüncü seviye yapacağız. Dördüncü seviye yapacağız. Beşinci seviye yapacağız. Ya zıplama.
Demin, deminki Kenji'de nasıl mal randomlar vardı ya. Hiç akıl veremiyorum. Gerçekten hiç akıl veremiyorum ben. Bu randomlara. Ya kaçacaksın ya da yok olacaksın. <laughs> doksan iki bin canlı benimki değil mi? Değdi bana, öldüm. Ha? Ne oldu? Mal mısınız? Kodumun randomu. Hmm. Küfür mü yemek sansürledi. Öldü öldü. Tamam, bu öldü. Diğer mal ne zaman gelecek? Ha, geldi. Reis demin ben arkandan konuştum, haberin olsun. Randoma dedim ha. Hangi mal öldü? O, o ölen hangi mal? Ya aga diğeri o, diğeri o dünyada, diğeri bu dünyada. Ne bileyim ben hangisi öldü.
Ben senin ben... Hangi Colt öldü? Bak iki, üç tane Colt var. Ben ne bileyim hangisi öldü. Mal. Randomlar sinirimi bozdu gerçekten. Bir ara yine video çekerim. Hadi ben kaçtım. Aptal randomlar.